Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk oyun videom, çok heyecanlıyım. Bir de sizinle en sevdiğim oyun Astro Bot'u paylaşacağım. Şimdiden iyi eğlenceler dilerim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size Gorilla Nebulası'nı tanıtacağım. Ama başka zamanlarda dokunaç sistemi, yılan yol yıldızı, kamu kozmosu göstereceğim. Şimdi Gorilla Nebulası'na gidelim. Buraları yaptım, görüyorsanız tamamen yaptım. Şu inşaat alanını da yaptım. Burası da Mikey Q V boss'u. Gidelim. Geliyoruz. bir iki üç yazıyor. Pum. Aa, kaçırdık. Gorilla Land'e geliyoruz ve camı kırıyoruz. Banana ışığı. Ama o parçalandı. Çünkü buradan yukarıya çıkmamız lazım. Minik gorilcik, minik elektrikçik, minik gorilcikler. Ve buradan da köpeğimizi alalım hemen. Ve bu goril camını parçalayalım. Bu arada arkadaşlar bu ziller birazcık tehlikeli. Eğer onlar yere şey yaptığında, bastığında e, bir tane ateş gibi bir şey geliyor. O şöyle geçiyor. E, ona değmemeniz lazım. Bir, az önce spike yaptım. Aa, bir tane mor yer var. Yine cam var. Orada köpek bizi gösteriyor çünkü orada köpeği kullanmamız lazım. R ikiye basacaktım. R ikiye bastım. Oo tamam, boss'umuz başlıyor şimdi. Mor bina ve Mikey Q V geldi. Ve bu bina ve bu binadan diğer mor binaya geldi. Neden gitti bilmiyorum ama şimdi bize gel gel diyor. Gel. Bak bize şöyle diyor. Gel bili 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 diyor. Ee, buradan da rampayı attı yine. Orada elektrik var. Bir de monkey monkey var. Miniklerden. Aa, öldüm. Olamaz, öldüm. Niye en baştan başlıyorum? Meet. E yine geldi Mikey Q V ve yine diğer binaya geçti.
Evet, buraya da gelelim. Bu mavi bina, minik mavi bina ve sonraki minik mavi bina, bina şu şuradaki kon, konileri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Komik duruyor. Bir de kutuların da gözleri var. Spreyler de var. Şimdi gidelim Monkey Q B'ye. Geldik. Uuu, karnına vuruyor. Karnına vuruyor. Evet, minik monkey monkeylerimizi patlatalım ilk. Sonra bananayı yapalım. Tamam, onu attı gitti. Sıradaki zil. Arkadaşlar görüyorsunuz, o binadan alıyor zili, sonra şak şak yapıyor yere. Ama sonra da kendi gözünü kırdırtıyor. Şimdi kör olacak. Kör olacak demiştim. Aa, vardı. Ve yere düştü. Oo. Sıradaki gorilla islendi yapalım. Evet, o da gitti. Şimdi Do It var. Do It var. Onun minik versiyonu Do It diyor şöyle yaparak. Aa. Hadi Spike'lar ve goriller gidin buradan. Burası benim ülkem. Tamam. Bu zil diğer gözü. Sırada diğer gözünü parçalayacağız. Parçalıyoruz. Bum bum bum. Yine vardı ama yine düştü. Arkadaşlar göreceksiniz. Az sonra oradan bir tanesini alacaklar. Aa, alamaz. Zaten almış. Binayı açtı, binayı kapattı. Dişler, dişler, dişler gidecek. Git dişler, gidin dişler buradan. Dişlerini de yaptıktan sonra ağzının içinde bir düğme olacak. Ve oradan ona köpekli yap, köpekli şey yaparak bunu bundan kurtulacağız. Bakın şimdi gördüğünüze göre orada köpekli sarı bir düğme vardı. Hadi bay bay Mikey Q B. Belki sonraki denemende olur. Havai fişekler geliyor ve kocaman Mikey Q B'nin ölü kafası. Evet, ölü kafasını havai fişeği. Şimdi evet, bitiş yeri de geldiğine göre, bir tane konsolumuz da geldiğine göre az sonra konsola gideceğiz. Dans ediyoruz. Şimdi gidelim. Aa, git, gitsene. Gidelim. Gitsene. Gitsene. Görüşmek üzere sonraki videomda.